Türk futbolunun geleceği hakkında söz isteyen Bolu Milletvekili Sayın Tanju Özcan'a aittir. Buyurun Sayın Özcan. Buyurun.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tarih üç Temmuz iki bin on bir. Bir emniyet operasyonu ile elli iki yıllık Türkiye futbol liglerinde taşlar yerinden oynamıştır. Özel yetkili bir Cumhuriyet Savcısının talimatı ile her operasyonda olduğu gibi sabaha karşı aralarında Fenerbahçe Başkanı'nın, Beşiktaş yönetici ve teknik direktörünün ve Trabzonsporlu yöneticilerin de bulunduğu çok sayıda insan gözaltına alınmış ve akabinde bazıları da tutuklanmıştır. Özel yetkili mahkeme ve savcılıklarda adet haline gelen hukuksuzluklar burada da yaşanmış, sanıklar dokuz ay gibi uzun bir süre hakim karşısına çıkartılmadan bekletilmiştir. Sonraki süreçte ise dokuz ay mahkemeye çıkartılmadan bekletilen sanıklar jet hızı ile yargılanmaya başlanmış, hatta savcı tarafından savunmanın ileri sürdüğü tevsi tahkikat talepleri bile dikkate alınmaksızın apar topar esas hakkında mütalaa dahi verilmiştir. Değerli milletvekilleri, burada sorulması gereken çok sayıda soru bulunmaktadır. bir. İddianame incelendiği vakit teknik takibin aylar önce başladığı, ligin de yirmi iki Mayıs iki bin on birde sonuçlandığı bellidir. Bu durumda operasyona başlamak için neden üç Temmuz iki bin on bir tarihi beklenmiştir? Soruşturmayı yürüten savcıların operasyona başlamak için bu kadar beklemelerinin altında on iki Haziran iki bin on bir seçimlerinin olmasının ne ölçüde etkisi bulunmaktadır? İlk gözaltılar olduğunda Emniyet Müdürlüğü'nün internet sitesinde Süper Lig ve Bank Asya birinci Ligi'ndeki on dokuz maçta şike ve teşvik faaliyetlerinin gerçekleştiği tespit edilmiş ve delillendirilmiştir denilmesi yargısız infaz değil midir? Bunu yapan emniyet mensupları hakkında ne gibi işlem yapılmıştır? Emniyetin basın açıklamasındaki on dokuz maç neden iddianamede on üç maça düşürülmüştür? İddianamede çok sayıda takımın adı geçer iken, hatta bazı takımların yönetici ve teknik adamları dahi tutukluyken neden sadece Fenerbahçe Avrupa'dan men edilmiştir? Üstelik Şampiyonlar Ligi'nden men edilen Fenerbahçe'nin yerine yine yöneticileri aynı dosyanın sanığı iken neden Şampiyonlar Ligi'ne Trabzonspor katılmıştır? Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nden men edilmesi ve yerine Trabzonspor'un gönderilmesi Türkiye Büyük Türkiye Futbol Federasyonu'nun mu yoksa U E F A'nın mı kararıdır? Hükümetin bu kararın alınması aşamasında bilgisi olmuş mudur?
Bir Beşiktaş ve Boluspor taraftarı olarak soruyorum. Fenerbahçe'ye açık açık haksızlık yapılmasının sebebi nedir? Davanın birçok sanığı mevcut iken dava neden Sayın Aziz Yıldırım işin odağına konularak yürütülmektedir? Aziz Yıldırım kendisini açıkça aklayan deliller ve etik kurulu ve tahkim kurulunun kararları olmasına karşın neden kamuoyunun önünde suçlu ve karanlık bir adam olarak lanse edilmeye çalışılıyor? Değerli milletvekilleri, Aziz Yıldırım savunmasında süreçle ilgili olarak başlarına gelenlerin Fenerbahçelileri Atatürkçü yoldan çevirme gayreti olduğunu söylemektedir. Sizce Aziz Yıldırım'ı böyle bir düşünceye sevk eden etkenler nelerdir? Kamuoyunda cemaat olarak adlandırılan bir grubun Fenerbahçe yönetimini ele geçirmek istemesinin sebebi nedir? Fenerbahçe yönetimini ele geçirerek kim neyi amaçlamaktadır? Kendisi de Fenerbahçe Kongre üyesi olan Başbakan, Fenerbahçe üzerine oynanan oyunlara neden dur dememektedir? Sayın Başbakan gerçek mi yoksa çakma mı Fenerbahçe taraftarıdır? Daha önce devleti kuşatma adına devletin kritik kurumlarını ele geçirmek için uğraşan Sayın Başbakan, bugün Fenerbahçe'nin birileri tarafından ele geçirilmesine göz mü yummaktadır? Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri, Başbakan ve hükümet yetkilileri olarak şike yapıldığının kabulü anlamına gelecek şekilde birkaç yıl Avrupa kupalarından men edilmeyi göze almış şekildeki beyanlarınızın Türk futboluna ne ölçüde zarar verdiğinin farkında mısınız? Değerli milletvekilleri, beni bu süreçte ayrıca üzen bir durumda, durumu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bundan yaklaşık yirmi dört yıl önce bin dokuz yüz seksen sekiz yılında hatırlarsınız Galatasaray Neuchâtel Xamax'ı İstanbul'da beş sıfır yenerek turu geçmişti. Arkasından masa başında Galatasaray'ın galibiyetini geri almak istediler. Burada Türkiye tek yürek oldu ve aralarında eski Fenerbahçe Kulüp Başkanı Ali Şen'in de bulunduğu bir komite Galatasaray'ın haklarını
Teşekkür ederim Sayın Özcan.